Alanya'nın sosyal anlamda gelişen bölgelerinden biri olan Çıplaklı Mahallesi'nde son 5 yılda onlarca lüks konut inşa edildi. Yüksek rantı nedeniyle Alanya'da irili ufaklı pek çok inşaat firmasının iştahını kabartan Çıplaklı'da ortak inşaat yapan Güzeller İnşaat firması, bölge halkının iddiasına göre istinat duvarını önce eksik yaptı, çevrede evleri bulunan vatandaşların şikayeti üzerine eksik kalan duvarı tamamlarken bu kez de kamuya ait yolu çökertti. Çıplaklı Mahallesi 3012 sokak yolu istinat duvarı düzeltme işlemleri sırasında kepçelerin oluşturduğu hasar nedeniyle bir anda çöktü. Alanya Belediyesi'nin Güzeller İnşaat firmasını yol üzerine yaptığı istinat duvarının standartlara uymadığı için defalarca uyardığı, ancak firmanın 2-3 ay boyunca duvarda iyileştirme çalışması yapmadığı, bölge halkının yükselen sesi üzerine çalışmalara dün başladığı ancak bu kez de yolu çökerttiği ortaya çıktı. Alanya Belediyesi'nin uyarılarına rağmen istinat duvarını yapmakta geciken, bölge halkının haklı isyanı üzerine çalışmalara başlayan ancak bu kez de yüzlerce ailenin yaşadığı bölgenin yolunun ulaşıma kapanmasına neden olan Güzeller İnşaat firması sahibi Yılmaz Güzel, yapacak bir şey yok, bölge halkı biraz sabredecek dedi. Bölgede yüzlerce ailenin ikamet ettiğini söyleyen vatandaşlar yolun acilen açılmasını isterken Alanya Belediyesi'nin Güzeller İnşaat firması hakkında nasıl bir karar vereceği ise merak konusu oldu.